Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küçük bir paket açımı yapacağım. Sonra da maç oynayacağım. 345 tane My Kulübüm var. Kaka'dan mı denesem diye düşünüyorum. Bir tane Kaka'dan açacağım. Bir tane de şeyden açacağım. Bombacılardan. İlk bir bombacılardan yapalım. Ondan sonra geri çık yapalım. Son istiyorum sadece de. Bir dakika, ben onun yerine internetten bir taktik bakayım. Evet arkadaşlar, şu anda çok mutluyum çünkü taktiği denedim ve oldu. Size de taktiği söyleyeyim. Ben sona bastım ama Chiesa geldi. O da çıktı. Sona giriyoruz. İlkinde buradayız. Taktik önceden yapıldığı için şey yani nasıl diyeyim? Bazı oyuncuların yerleri değişik ve bazıları yok. Ondan sonra son ikinci yerine gidiyoruz. Sonra tümünü gör diyoruz. Burada Foden var. Foden'ı 1, 2, 3. yere giriyoruz. Çıkıyoruz. Burada normalde en sonunda Mendy olması lazım. Ben Mendy'yi bulamadım. Abubakar'a bastım. 3. yere kadar, sonra açtım. Chiesa çıktı. Şimdi bir de şey paketinden açalım. Kaka paketinden. Ben de buna bir internetten taktiğine bakayım. Arkadaşlar Kaka'yı denedim ama olmadı. O yüzden kendi taktiğimi yapacağım. Snyder'a girdik. Sonuna kadar gidiyoruz. <coughs> Tümüne gör dedik. Burada Marco Polo, yani ikinci alan en sonunda. Buna böyle geliyoruz. 2-3 tur böyle arttırıyoruz. İnşallah olur. O zaman taktik olur. Sonra en son buraya geliyoruz. Ben bunu öylesine yapıyorum zaten arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Iniesta'ya tıklıyoruz. Geldik, çıktık. Sonra en son Kaka'ya geldik. Şöyle böyle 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 yaparken ürün ayrıntıları dedik, açtık. Ya büyük ihtimal olmayacak. Bakayım. Tamam. Olmadı işte.
Soğuk olursa kapat oğlum burayı. Uyur.
Neyse, Chiesa mı oldu artık? Kaka çıkmadı. Ben sona girdim. Orada Muhammed Salah çıkmıştı. Gelin en son alınan sıra. <coughs> Alınma sırası Chiesa.
Chiesa. Oyuncu oluyormuş. Seviye antrenmanı. Bir bomba şut atmayı falan dedim. Bomba şut özelliği nasıl atılıyor hiç bilmiyorum. Bu benim ilk bomba şutum. Yani başka bir oyunda, yani başka bir hesabım falan yok. O yüzden bu hesapta sadece de bomba şutum var. Ayak burası diyor değil mi? Doğru. Geliştirelim. Oyuncu. Falsosuna bakayım kaç. 90 falsosu düşük. Bitirecek var. Bu santrafor'da oynuyor mu? Hızlanma var. <coughs> Santrafor'da oynamıyor herhalde, bakayım. Oynamıyor. Gizli forvet oynuyor. Ben sonu istiyordum da bu geldi. Neyse. Bu da iyidir yani. Gelelim şuradan alınma sırasını bir kapatalım. Dur ya, genel derece. Buradan gelelim. Messi'yi çıkartalım. Messi'yi yedeklere koyalım. Güzel. Artık takımım gerçekten güzel. Bugün bir sizlerle bir deneyim kartı. Bir kartın özelliklerine de bakayım. Bir bakayım, belki yanlış görmüş olabilirim özelliklerini falan. Oyuncu ayrıntıları. Falsosunu pek anlamadım çünkü falsosunun daha yüksek olması gerekiyor. Evet, falsosu arttı. 93 olmuş galiba. Bitiriciliği de arttı. Evet, şut gücü de arttı. 97 falan. Evet, bir maça girelim. Mobil veri açayım ben. Şuradan gelelim. Bugün de hastayım, o yüzden bugün sınavdan sonra okuldan geldim işte. Maç başlasın, ben videoda boş. Evet, Arap bir rakibimiz var. Evet, rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin defansif orta sahası bayağı iyi ama yanlardan geçmesi kaç. Mesela Chiesa da buradan direkt ayak içi vurarak gol atabilir. Yani boş bayağı bırakmış. Mesela bakın. Şöyle bir şey yapabilir rakip. Tam şuradan kanatı oynayayım. Kanat da şöyle girip şuraya geçerse oradan da pas verip gol atabilir. Yani şu sağla sol tarafı bayağı boş bırakmış. Yani birazcık doldurması gerekiyordu bence.
Maç başlasın. Maç başlıyor. Bir de arkadaşlar, benim söylediğim taktiği anlamadıysanız PES Sevenler Birliği diye bir kanal var. Oraya gidip işte 5 ay önce bir tane video atmıştı. Oradan bakabilirsiniz. Onda Muhammed Salah çıktı. Başlayalım hemen. Kanat oynayalım. Eskiden orada kim olurdu? Bak demiştim, bayağı boş bırakmış. Eskiden orada Mbappe olurdu. Ya oğlum Odegaard ne yapıyorsun? Oha, Harry Kane'i de bu kadar boş bırakmayın. Neymar Junior. Gömez ne yapıyor? Gerrard güzel futbol. 104 kartı var. Bir bomba şut golü gelir mi be? Abi adama momentum geçti. Abicim Chiesa çok kaybediyor topu. Koş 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 koş. Figo çık. Figo. Ya Figo Gömez'e nasıl takılabilirsin ya? Abi. Gerrard. <coughs> Defansif ortası da çok iyi duruyor. Cancelo. Hadi. Koş. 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 Çeviremedin ya. Oynayamıyorum kardeşim. Chiesa'yı bir tane gol attırmaya çalışıyorum da. Adam salmıyor ki. Şöyle güzel bir pas. Şöyle ve gol. Nasıl oğlum bu kaleci ne? Keşke sağa çekseydim, atıyormuş gibi yapsaydım. Kaleciyi en azından yere indirirdim. Çalım deneyelim bakalım. Yok abi. Elime bir şey yapıştı galiba. Ondan atamadım. Abi adamın yaptığına bak ya. Biz yarım saattir çıktık. Oradan yaptık. Adam şansa bala atacak az kalsın. Rakip de iyi oynuyor yani. Şimdi şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor derken topu kaybettik. Güzel. De Ligt bayağı işlevli bu maç.
Abicim ya, adam salmadı. Son santraforda da oynuyor. O yüzden ben son istiyordum normalde. Ama gelmedi işte. Chiesa geldi. Ondan da çok mutluyum. Chiesa bayağı iyi şu anda. Ama Cancelo bak <coughs> çok hızlı yetişiyor. Yani Cancelo artık yani geçilmiyor adam. Abi Figo'yu bile tuttu ya. Allah Allah. Tövbe. Adam Figo'yu herkesi tutuyor sağ bekte. De inşallah sizde de var düşük my kulüpleri çıkar. Şey işte ya kartlar işte. Mesela ben buna 31 lira verdim pakete yeni gelen. Babam aldı işte. Oradan çıkarttım normalde. Sadece de 100 My Club'la da alabiliyormuşum. Ama ben yine de aldım, kaka paketini açabilmek için almıştım. Şu yeni kampanya geldiği için. Aslında zamanı vardı ama ben aldım yine de. Açtım işte videoda bir şey gelmedi. Şeyden. <laughs> Abi ben kör müyüm? Niye adamın üstüne gidip gidip duruyorum? Sizle konuşuyorum ya. Tam ne yaptığımı bilmiyorum. Hadi be Chiesa. Chiesa ile bir gol atmak istiyorum. Zaman. Hadi be Mbappe. Eskiden olsa ipi dizerdi Beckenbauer. Beckenbauer'ın şutları nedense güzel. Yani Beckenbauer'da şut var. Uzaktan şut çekme var. Ben kornerleri arada bir ona kullanıyorum. İşte bayağı uzaktan orta sahadan golü vardı Neuer'e. Şey o denemelerde. Yani deneme yapılıyor ya. Şu ya Cancelotti. Abicim adam bana çarpıyor. Ben nasıl foul yapabilirim? Bak adam salak gibi önüme çıkıyor. Sonra bana foul yaptın diyor. Abi adam top bende zaten, ben foul yapmayayım. Yapamam zaten. İşte oyunda böyle mantıksızlıklar yapıp duruyor. <coughs> Şuradan çıkar mıyım? Karanlıktan korkmaz oldum. Bebeli. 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 Oy güzel. Chiesa ile ilk şutum. Güzel vuruyor. Yani ama ben tam basmadım. Yani ilk kez kullandığım için nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Sonuna kadar mı yapıp basacağım mesela yoksa bir kısmına mı? Of. Yine güzel bir defanslık harikası. Abi Cancelot da hayatımdan çık git artık ya. Bir Beckenbauer gelir bir de Cancelot gelir. Tövbe tövbe. Abicim artık git. Abi adama sümük gibi yapıştın ya. <coughs> Yani bizim defanslar bu kadar işlevli değil. O direkt alıyor yani. Direkt basıyor. Abi adam her mevkiye koşuyor. Bir ara bizim sahamıza girdi ya. Bir Beckenbauer önündeki topu alır, bir de Cancelotti alır. Koş koş. Bir de Gerrard alır. Gerrard da artık hayvan gibi duruyor ki ortalıkta. Abicim beni bir sal ya. 84. dakikada gol. Yani ne kadar ballım yani. Siz olsanız mesela bomba şuttan hangi oyuncu isterdiniz, yorumlara yazın. Ben sonu isterdim var ya, son gerçekten çok iyi. Çünkü santraforda oynayabiliyor ve falsosu daha yüksek. Yani falso, yani bomba şutu ataması bile falsosuyla güzel bir atış yapabilir. Evet, maçımız kazandı. Bir de ekstra da şey var ya. <coughs> Hücum. Orada karşı takımın hepsi çıkıyor. Orada bir de Neuer ayakçı şey deneyeceğim. Ayakçı değil. Şimdi yükselteyim. Tamam. <coughs> Bayağı hastayım ya. Boğazım ağrıyor. Bugün matematik sınavına gittim. Sizin bugün mesela yorumlara yazın, sınava girdiniz mi? Ya sınav nasıl geçti sizin için? Ben Şu müziğe de gıcık oluyorum yani. Bakalım Chiesa. İnşallah size de bakın. En düşük şeyle çıkar. Bu ne? Atamadı. Aman yarabbim atamadı. Chiesa bunu 70, ben 42 falan mı kullanıyordur? Öyle düşünüyorum. 75 kullanıyor. Sağlak Chiesa. Şöyle bir şey deneyeceğim. Chiesa gelsin. Ver Chiesa'yı mesela. Yok, sol ayağıyla bomba şut yapamadı. Bomba şutu bu arada nereden atlıyor siz biliyor musunuz? <coughs> Ben bilmiyorum. Mesela şöyle deneyelim. Allah Allah. Abicim bu Neuer ne yapıyor ya? Neuer. Kaleci Neuer. Duran topu Chiesa'ya bir verelim. Lan yanlış oldu. Neymar Cücü'ye verdim. Gel Chiesa. Chiesa ile şey deneyeceğim. Buradan bomba şut deneyeceğim. Bomba şut aslında bayağı kişi çok işlevli oldum diyor ama kullanmayı bilmeyenler de işlevli olmuyor. Mesela ben kullanmayı bilmiyorum. Mesela sadece de bazen bomba şutla çok yüksek seviyelere çıkıyor. Mesela son buradan falan gol atıyor. Chiesa da direkt vuruyor. Chiesa da güzelmiş yani. Bomba şutu beğendim. Ama ne olduğunu hala bilmiyorum. Bakayım pasları nasıl. Güzel ama çok yerden açıyor. Tekrar açalım. Güzel. Tam ayağın rakibin ya oyuncunun ayağına veriyor işte ya. <coughs> Bu işten sonra da neden bomba şutun gereksinimini anladım. Chiesa nerede la? Orada Mbappe var. Bayağı iyi yani. Güzel, ben yavaş yavaş kullanmaya başladım yani. Ama direkleri çok vuruyorlar. Abicim neden bazı kişilerin Neuer'i en iyi kaleci olarak gördüğünü şimdi anlayabiliyorum. Ama bence en iyi kaleci Petr Cech veya Casillas. Bu nereye gitti? Aa, şey denemedim hiç. Dudak çuklatan. O kadar şut gücü var.
Lan Chiesa nerede? Şurada. Bakayım. Güzel yani, normal. Ama keşke bazen son gelse diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Daha kapanmamış video.